Haksızlık karşısında eğilmeyin. Son asır insanının kendisine muhtaç ve medyun olduğu büyük çilekeş. Hürriyeti, özgür yaşamı, hak ve hukuku herkesten daha fazla savunan benzersiz bir gönül. Katon'dan, Campanella'dan, Dostoyevski'den, bildiğimiz herkesten çok öte bir hürriyet tutkunu. Ekmeksiz yaşarım ama hürriyetsiz yaşayamam dememiş kimse, onun sevda derecesindeki bu mücadelesi için. Faust'un şeytanla olan oyunu gibi de değil onun hikayesi. Çok gerçekçi ve şeytanı yakıp kül edecek harika bir galibiyetle süslü münazarası. Ama ne yazık ki dünya bu gözle bilmiyor ve tanımıyor hala çağın bu harika insanını. Onun davasını, insanlığa olan sevgisini, hoşgörüsünü. Ömrü mücadelelerle geçmiş bu muhteşem dava adamı. İşte haykırıyor hakikatleri, asrın idrakini. Benim fıtratım zillet ve hakarete tahammül etmez. İzzet ve şehamet-i İslamiye beni bu halde bulunmaktan şiddetle men eder. Böyle bir vaziyete düşünce karşımda kim olursa olsun, isterse en zalim bir cebbar, en hunhar bir düşman kumandanı olsa tezellül etmem. Zulmünü, hunharlığını onun suratına çarparım. Beni zindana atar yahut idam sehpasına götürür. Hiç ehemmiyeti yoktur. Harp meydanlarında, esaret zindanlarında yahut memleket hapishanelerinde, memleket mahkemelerinde geçmiş ömrü. Çekmediği cefa, görmediği eza kalmamış. Bir cani gibi muamele görmüş divan-ı harplerde. Bir serseri gibi memleket memleket sürgüne yollanmış. Başımdaki saçlarım adedince başlarım bulunsa ve her gün biri kesilse, zındıkaya ve dalalete teslimi silah edip, vatan ve millet ve İslamiyet'e hıyanet etmem, diyor. Kur'an hakikatlerine feda olan bu başımı zalimlere eğmem. Defalarca zehirlenmiş, türlü türlü hakaretlere maruz kalmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı mirası asrımızdaki sinelere taşımak için yirmi sekiz sene çile çekmiş o güzel insan.
otuz bir Mart hadisesinde hiçbir suçu yok. Düzmece bir darbeye zemin hazırlanıyor yine. Haksızlığa tahammül edemeyen bu yüce insan duramıyor. Bunca kargaşa ve tehlikeye rağmen askerlerin karşısına geçip onları itaate getiriyor. Ülkesine ve insanlığa olan hizmet aşkı onu da terörist yapıyor birden. Divan-ı Harbi Örfi'de yargılanıyor. Paşalar idama gönderdikleri bedenleri gösteriyorlar pencereden. Bak sen de suçlusun, sen de hak ve hukuk istemişsin diyerek onu da dar ağacıyla tehdit ediyor mahkeme reisi Hurşit Paşa. İdama yine beş para kıymet vermiyor. Alın, bu da kefenim olsun diyerek fırlatıyor sarığını Hurşit Paşa etmeyerek mahkeme kapısından ayrılıyor o yiğit insan.
Alın, bu da kefenim olsun.
Zalimler için yaşasın cehennem, zalimler için yaşasın cehennem.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.
Dış görünüş itibariyle sade görünen bu güzel insan, yükleniyor bütün bir insanlığın derdini, kederini. Sahabenin yakaladığı o saf ruha ulaşmak için hem dünya hem de ukba hayatını feda ediyor bu yolda. Beni nefsini kurtarmayı düşünen hodgam bir adam mı zannediyorlar? Ben cemiyetin imanını kurtarmak yolunda dünyamı da feda ettim, ahiretimi de. seksen küsür senelik bütün hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum.
Seksen küsur senelik bütün hayatımda dünya zevki namına bir şey bilmiyorum.
Sibirya'da, esarette Rus'un başkumandanının idam kararına ehemmiyet vermiyor. İzzetle ölmeyi, zilletle yaşamaya tercih ediyor. Kalkmıyor ayağa. Nasıl abdest alabilirim derdine düşüyor. İstanbul'u işgal eden düşman başkumandanının tehditlerine, öfkesine de aldırmıyor. Devrin Şeyhülislam'ı ve bir kısım hocaları gibi dünya metana satın alınamıyor Bediüzzaman. İlim ehli kandırılıp ülkenin mağlubiyetine zemin hazırlanıyor. Fütuhat-ı Sitte eseriyle o dehşetli planı kırıyor üstad. Asla geri çekilmiyor. O eli kanlı düşman kumandanının ölüm tehdidi karşısında. Korkuya takılmıyor. Kendisine yöneltilen sorulara belki bir tükürükle cevap veriyorum diyor. Korkunun yüzüne tükürüyor. Ankara'da başkanlık makamında bütün mebusların huzurunda hakkı hiç çekinmeden söylüyor. Ne onlara ne de üç dehşetli kumandana karşı korkuyor ve dal kavukluk yapıyor. Bir dağ başında unutulup gitsin diye bin dokuz yüz yirmi beşlerde Barla'ya sürgün ediliyor. Bir kır bekçisiyle görüşmesi bile çok görülüyor. Hapishanelerde ve hücrelerde yaşamaya zorlanıyor çağın o büyük çilekeş adamı.
Eser yazmaması için alınıyor her türlü tedbir. Fakat o büyük mücadele insanı. Bütün engellemelere rağmen işliyor eserlerini sigara kağıtlarına, tahta parçalarına. Ve o varidat bir yolunu bulup geliyor bugün bizlere. O asrımızda Sad bin Muaz gibi yaşıyor. İnsanlar arasında, dağ başlarında, zindanlarda hep hakkı haykırıyor, hakkı söylüyor. Onca düşmanlığa, kine ve nefrete rağmen sürgün edildiği altı ilde asayişin ihlaline dair bir tek suçu kaydedilemiyor. Islah ediyor mahpusları hangi hapishaneye girmişse. Dünyanın rütbelerine hiç ehemmiyet vermiyor. Şefkatinin şiddetinden masumlara zarar gelmemesi için zulüm ve sıkıntılara kendisini feda ediyor. Küfrün küfranın ortalığı alıp götürdüğü, anarşinin insanlığı iki büklüm ettiği bir dönemde, milleti sadece halkayı zikirlerle, hatme haceganlarla bir yere getirme peşinde değil o. O hem Museviyet hakikatinin, hem İseviyet ruhunun, hem de Muhammediyet gerçeğinin en önemli temsilcisi bu asırda. Tiyatroyu, gazeteyi, sanatı, edebiyatı, felsefeyi, dünyayı çok iyi bilen bir entelektüel. Onlarca sene dağlarda yalnız bırakılması ve hiç kimsenin yanına sokulmaması onu ümitsiz kılmamış. Aylardan beri şu ormanda, ormancılar da ormana gelmediklerinden bu dağın başında yapayalnızım sözleri yankılanmış tarihin kör, sağır, dilsiz vicdanlarında. Bir hayat boyu garibem, bikesem, natuanem, alilem, zelilem demiş, fakat daima eğilmeyen bir baş, bükülmeyen bir kâmet olarak kalmış. Onda ileri bir seviyedeki hak ve hakikati anlatma aşkı hiç bitmemiş. İnsanları yaşatma gayreti kor gibi yakmış içini. Haşirdeki büyük mahkemeye bir dilekçedir diye yazmış savunmalarını ve ilahi dergaha bir şikayettir. Ve bu zamanda temyiz mahkemesi ve istikbaldeki gelecek nesil ve Darülfünunların münevver muallim ve talebeleri dahi dinlesinler. İşte bu yirmi üç senede yüzer işkenceli musibetlerden on tanesini Adil-i Hakim-i Zülcelal'in adalet dergahına şikayet ederek takdim ediyorum. Ben kusurlarımla beraber bu milletin saadetine ve imanının kurtulmasına hayatımı vakfettim ve milyonlarla kahraman başların feda oldukları bir hakikate, yani Kur'an hakikatine benim başım dahi feda olsun diye bütün kuvvetimle Risale-i Nur'la çalıştım. Bütün zalimane sıkıntılara karşı ilahi yardımla dayandım. Geri çekilmedin.
Kainatın bütün kuvveti toplansa samimi insanları ayıramamış o yiğit insanın vifak ve ittifak atmosferinden. Kimisi doğuda, kimisi batıda, kimisi güneyde, kimisi kuzeyde, kimisi ahirette, kimisi dünyada, kimisi hapiste, zindanda, kimisi gaybubette, kimisi hicret yolunda, kimisi gurbet diyarında büyük manevi bir beraberlik kurulmuş. Tarih denilen mazi derelerinden uzanan telsiz telgrafla kendisi gibi haksızlık karşısında dimdik duran kardeşleriyle konuşuyor koca üstad. Ey üç yüz seneden sonraki yüksek asrın arkasında gizlenmiş ve susarak nurun sözünü dinleyen ve gayba nüfuz eden gizli bir bakışları ile bizi hayranlıkla seyreden Saidler, Hamzalar, Ömerler, Osmanlar, Tahirler, Yusuflar, Ahmetler vesaireler. Sizlere hitap ediyorum. Başlarınızı kaldırınız. Sadak dediğiniz ve böyle demek sizlere borç olsun. Şu çağdaşlarım varsın beni dinlemesinler. Tarih denilen mazi derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telgrafla sizinle konuşuyorum. Ne yapayım?
Ne yapayım?
Acele ettim, kışta geldim.
Acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet gibi bir baharda geleceksiniz.
Sizler cennet gibi bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen nur tohumları zemininizde çiçek açacaktır. Biz hizmetimizin ücreti olarak sizden şunu bekliyoruz ki, mazi kıtasına geçmek için geldiğiniz vakit mezarımıza uğrayınız. O bahar hediyelerinden birkaç tanesini medresemin mezar taşı denilen ve kemiklerimizi misafir eden ve horhor toprağının kapıcısı olan kal'anın başına takınız. Kapıcıya tembih edeceğiz. Bizi çağırınız. Mezarımızdan heniyen lekum sadasını işiteceksiniz.
Heniyen lekum.
Heniyen lekum sadana cevaben heniyen leke, heniyen leke diyoruz. Helal olsun sana, helal olsun sana. Ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek ve gür sada İslam'ın sadası olacaktır.